Fırat lütfen. O mektupta ne yazıyordu söyler misin bana? Ne mektubundan bahsediyorsun Ebru? Özlem söyledi. Nari'nin intihar teşebbüsünden önce bir mektup varmış. Benim de o söyleyince aklıma geldi. Kendal elimden aldı. Sen de tam o sırada bana bir şey söyleyecektin. Sonra Baran'ın sesini duyduk, koşup gittik. Fırat neler oluyor? Söyler misin lütfen? Tamam. Gel şöyle otur konuşalım. Ebru benim mektuptan falan haberim yok. Biliyorsun odadan birlikte çıktık direkt hastaneye Nari'nin yanına gittik. Yani ben mektup falan görmedim. Sen o mektubu okudun mu? Hayır tam değil. Tam okurken elimden aldı. Oh. Özlem bu mektup ortaya çıkarsa yer yerinden oynar dedi. Peki bu ne demek oluyor Fırat? Özlem bunun bu kadar ciddi olduğunu biliyorsa ve bu senin kardeşinle ilgiliyse nasıl bilmezsin? Sen ne demek istiyorsun Ebru? Dediğim şey çok açık. Eğer bir şey biliyorsan benden saklama Fırat. Benim günahımı sırrımı taşır mısın? Taşırım bacım. Taşırım. Ebru ben senden bir şey saklamıyorum. Saklayamıyorum biliyorsun. Hem Özlem'i hala tanımadın mı? Ateş olmayan yerden duman çıkarmaya bayılır. Bu Sibel konusuna iyice taktı. Kıskançlığı, ben ne olacağım korkusuyla edepsizi iki katına çıktı. Senden rica ediyorum. Herkesi, her şeyi sorgula ama özlemi ciddiye alma. Bravo. İkinize de. Kızım, gerçekten bravo. Ne diyorsun kızım sen? Sana da bravo Fırat abi. Anne. Hani sen diyordun ya benden yana bir şey yok diye. Almışsın sabah köründe soluğu burada. Ada. Ya sen ne biçim bir adam mısın? Üç çocuklu dul bir kadına. Sana güvenmiş bir kadına nasıl böyle yaklaşabilirsin? <laughs> Sen ne sahtekar bir insanmışsın. Bunu senin dostluk dedin. Bunu senin abilik dedin. Bu yüzden mi ilk günden beri kapını açtın bize? Ada terbiyesizleşme. Hemen Fırat'tan özür dile. Dilemeyeceğim anne. Tamam mühim değil Ebru. Ben adayı anlıyorum. Çok anlaştın ya. Sağ ol. Ada, terbiyeli konuş yoksa... Yoksa anne, yoksa ne olacak? Senin yüzünden de ilk hazırımızı işittik ama yok. Tokadı da yemiştim zaten. Şimdi bunun hesabını kim verecek? Tokat yedin öyle mi? Ha? Anne. Gel buraya ben sana tokadı göstereceğim Gel, şimdi. Bro. Anne bırak. Ada sus dedim. Anne. Yürü şimdi. Yürü. dedim öyle de bunun hesabını Ay, kim verecek öyle mi o Bak şu suya. Bak şu suya dedim. Adam! bak. Ben bu suya babanızı verdim. Ben bu suya kocamı verdim anlıyor musun? Babanız beni yıllarca aldatmış. Bir tane de karısı varmış. Anne yapma. Bir tane de oğlu varmış. Yapma anne. Yıllarca aldatmış. ...kendi boğmaya kalkar. Darin her bakışıyla kin kusar. Peki ben kimden hesap soracağım ha? He? Ben kimden hesap soracağım? Ama yo, hayır. Sen annesin dedim. Senin gözünün içine bakan evlatların var. Sana güvenen çocukların var. Bırak şimdi tokadın hesabını sormayı. Dik dur Ebro. Dur Ebro. Her şeyi unut. Kahrol, geber ama her şeyi unut. Sakın belli etme. Sus Ebru, sus Ebru. Diyorsun ya bu tokatın hesabını kim verecek diye. Annem verecek. Hadi. Hadi vur. Anne. Ben sana tokat attım ya sen de bana tokat at. Anne yapma. Hadi. Ne yapma ne olur ne yapma. Vur Ada hadi. Ne? Özür dilerim. Benim hayatta sizden başka hiç kimsem yok. Eğer siz de bana sırtınızı dönerseniz benim yaşamak için hiçbir sebebim kalmayacak. Bak Fırat'la aramda hiçbir şey yok. Hiçbir şey de olamaz. tuhaf. Neymiş o tuhaf olan şey? Fırat abiyle aranızda bir şey olduğunu düşündüğüm zaman yaşadığım şey. Nasıl bir şey? Öfke değil. Öyle görünse de değil. Kırgınlık. Şaşkınlık. Annem babamı nasıl unutur diye yaşadığım bir şaşkınlık. Anne sen hiç... ...sen hiç babamızı özlediğini söylemedin. özlemek sessizdir. Hırkasını. Hırkasını mı? Her seferinde kapıcıya vermek için ayırdım. Sonra da üstünde gördüğüm hırkasını. Yastığa bıraktığı baş çukurunu. Uyurken Hafif gülümseyen dudak kıvrımlarını özledim. Bir de sadece kitap okurken taktığı bir yaşlı görünmemek için köşe bucak kaçırdığı gözlüğünü özledim. Bir erkek sevdiği bir kadını herhangi bir sebepten kaybederse onun saçlarını, gözlerini, tenini, kokusunu özler. Ama bir kadın bir erkeği kaybederse... ...sadece ona ait olan şeyleri özler. Neden? Çünkü onlar hala o adama aittir. Ama sen değilsindir.